Hej Allihopa, herkese merhaba, ben Burcu. İsveç'teki yaşantıma hoş geldiniz. Uzun bir aradan sonra yine sizlerleyim. Hatırlayacağınız üzere en son İsveç'te nasıl ehliyet alınır adlı videoyu paylaşmıştım. Sonrasında bir aylığına Türkiye'ye gittik. Robert'le çok güzel gezdik. Hem düğünümüzü de yapmış olduk. Güzel bir tatilin ardından İsveç'e geri döndüğümüzde yoğun bir iş temposuyla bugüne ancak vakit bulabildim video yapmak için. Elimde uzun bir liste var ve nereden başlayacağım konusunda çok böyle kararsız kaldım. Bu video aslında diğer videolara geçiş için bir başlangıç videosu olsun istedim. Öncelikle bu videoda İsveç'ten haberler adı altında iki ana başlıkta sizlere bilgiler vereceğim. Birincisi son dönemlerde işte pandemiye dair neler gelişti, Covid ne durumda, kapılar ne zaman açılacak. Daha sonrasında bu yirmi Temmuz iki bin yirmi birde giren göçmen yasalarında ne gibi değişiklikler oldu? İşte artık Migrationsverket'e başvurularınızda nelere dikkat etmeniz gerekiyor? Daha önce yaptığım videolarda neler geçerli değil? Genel bir bilgi vereceğim ama gelecek hafta yeni bir video yükleyeceğim. Bu videoda sadece bu oturum almaya dair ne gibi değişimlere gidildi, bunları detaylı olarak birlikte inceleyeceğiz. Eğer hazırsanız başlayalım. Şimdi biraz pandemiye bakalım. En son video yaptığımdan bugüne neler değişti, kaç kişi hayatını kaybetti, aşılama şu an ne durumda? Gene bunlara biraz bakalım. on altı Kasım iki bin yirmi birden itibaren yaklaşık bir milyon yüz seksen beş bin iki yüz altmış kişi de Covid on dokuz tespit edilmiş. Büyük ihtimal bu rakam daha fazladır. Fakat e, pandeminin başından sonuna kadar İsveç'te e, hastanelere gidip test yaptırmak pek mümkün değildi. Genelde semptomlar belirdiğinde e, evde kalmanızı öneriyorlardı. Doğal olarak bu rakam bu yüzden bence düşük on milyonluk bir nüfusa göre. Sonrasında otuz yedi kişi şu an yoğun bakımda e, ve yedi milyon iki yüz seksen üç bin on altı kişi de aşılanmış ve maalesef on beş bin yüz elli dokuz kişi de hayatını Covid on dokuz yüzünden kaybetmiş. İstatistikler bu şekilde. Şimdi de biraz aşılanma oranlarına bakalım.
on iki Kasım tarihine göre yedi milyon iki yüz yetmiş altı bin dört yüz seksen altı kişi birinci doz aşısını olmuş. Bu da yaklaşık yüzde seksen beş nokta ikiye tekabül ediyor. Ee, sonrasında ikinci doz aşısını olanlar ise altı milyon dokuz yüz altmış dört bin sekiz yüz otuz sekiz kişi. Bu da yaklaşık yüzde seksen bir nokta beşe tekabül ediyor.
Artık e, İsveç'te aşı e, yaşı on sekizden on ikiye çekildi. Yani on iki yaşından büyükseniz aşı olabiliyorsunuz. İsveç'te doksan bir doğumlardan öncesine e, BioNTech Pfizer aşısı yapılırken doksan birden eğer büyükseniz Moderna aşısı yapılıyor. Ama İsveç Sağlık Kurumu bu İsveç'teki yetmiş beş yaş üstü en azından yaşlı kesimine ikinci dozu yapılmış olmasına rağmen altı ay sonra üçüncü bir dozu da önerdi.
Jag fyllde hundra år tjugoåttonde augusti tjugohundratjugo. Så jag är hundra år och fem månader. Det var väldigt fint. Det ledde.
Bana takipçilerimden en çok gelen sorulardan biri olan işte İsveç kapıları ne zaman açacak, turist olarak ne zaman gelebiliriz? Bildiğiniz üzere yirmi iki Eylül iki bin yirmi birde İsveç hükümeti pandemiye dair kısıtlamaları kaldırdı. Artık eskisi gibi elli kişi sınırlaması olmayacak. Konserler bildiğiniz üzere yapılmaya başlandı. Düğünler, işte cenazeler, bunlarda bir kısıtlama kalmadı. Her şey aslında bir şekilde eskiye döndü diyebiliriz ama burada dikkat edilmesi gereken şey tamamen kaldırmak yerine aslında bu kanunları geri çekti. Onun yerine uzattı. Bu da otuz Ocak iki bin yirmi ikiye kadar aslında uzatıldı bu. Aslında buradaki amaç şey şu, herhangi bir durumda korona tekrar artar ve şiddetli bir şekilde geri gelirse bu yasaları tekrar kolayca yürürlüğe girebilsin diye tamamen kaldırmak yerine bu kısıtlamaları geçici süreliğine yumuşattı diyelim. Peki kapılar ne zaman açılacak? Şu an baktığım üzere eğer Avrupa Birliği vatandaşıysanız otuz Kasım iki bin yirmi bire kadar kapılar kapalı. Eğer Avrupa Birliği dışından geliyorsanız da otuz bir Ocak iki bin yirmi ikiye kadar İsveç'e seyahat etmeyin uyarısı, yasağı artık, çünkü herkesin sahip olduğu durum ve geliş nedeni farklı olduğu için yani gelmeseniz iyi olur gibi <laughs> aslında biraz da böyle. Böyle bir genel şey var ama benim çevremde mesela atıyorum kişi Fransa'ya gidiyor. Fransa'dan işte Paris'ten uçağa atlayıp İsveç'e gelenler de var. Yani çünkü Avrupa Birliği üzerinden geleceğiniz ve vizeniz olduğu için yani sorun yaşamayan çok insan var ama birebir benim şu an için e, İsveç vatandaşı ya da İsveç'te oturumu olmayanlar dışında turist olarak buraya gelenlerden tanıdığım yok. Hani eğer siz öyle geldiyseniz, hani turist vizesi aldım geldim diyorsanız lütfen yorumlara yazın. Benim şu an yani çevremde öyle biri yok. Ama tabii ki İsveç'e gelme kısmında turistlikten daha çok atıyorum aile ziyareti yapacaksınız. Geçerli bir nedeniniz varsa tabii ki İsveç'e gelebiliyorsunuz. Okumak için de gelebiliyorsunuz. Öğrencilere zaten kapı açık. Ee, onun dışında çalışmak için zaten. Ee, aile ziyareti dediğimde e, bazen turist vizesine e, birine Referans olarak da getirebiliyorsunuz ya. O tarz vizelerde de problem yaşayacağınızı düşünmüyorum. Diğer bir soruyu da yeşil pasaportum var, İsveç'e gelebilir miyim? Benim şu an için tanıdığım biri yok öyle gelen. Ee, ama sizin tanıdığınız, bildiğiniz biri varsa mutlaka yoruma yazın. Onun dışında eğer İsveç'e geleceksiniz, bir şekilde vize aldınız ya da gerekli bir nedeniniz var, o zaman e, sizden e, aşı kartı istiyor. E, benim anladığım kadarıyla yetmiş iki e, saatlik hani fazla olmayan bir e, negatif e, Covid testi de istiyor. Bence hiç riske almayın, eğer oturumunuz ya da İsveç vatandaşı değilseniz bir test yaptırın, hani herhangi bir kapıda durdurmalarda falan gösterirsiniz, sıkıntı yaşamazsınız. Şimdi geldik ikinci konu başlığımıza. İsveç'te neler oldu? yirmi Temmuz iki bin yirmi birde e, Utlänningslagen değişti. Yani yabancılar kanunu değişti, yabancılar yasası değişti. Doğal olarak e, bu hiç iyi olmadı aslında oturum bekleyenler için ya da oturuma başvuracaklar olanlar için. E, ne gibi farklılıklar oldu? Aslında İsveç e, son dönemlerde artan e, suç oranları, e, işte bu küçük mafya grupları, özellikle çok genç yaş gruplarda görüyoruz biz bunu. E, silahlı çatışmalar çok fazla arttı. E, doğal olarak e, İsveç'te bunun bir önünü kesmek e, istedi ve bu aslında suç oranlarına baktığımız zaman da çok fazla göçmen ağırlığı olduğu da açık ve net. Doğal olarak e, işleri zorlaştırma yoluna gitti. Belki de bir gelecek yıl seçimlerde geleceği için biraz da e, ya sosyal demokratlar e, oy toplama için belki biraz böyle e, S D kesimi yanına çekmek için belki de e, biraz daha işleri zorlaştırdı. İsveç'te son dönemlerde tartışılan konulardan bir uzun e, işsizlik e, problemi ve aynı zamanda e, bidragsberoende dediğimiz böyle yardım parasına muhtaç, bağımlı kişilerin çok fazla olması gerçekten devlet kasasını zorlayacak derecede. Doğal olarak hani e, biz bunları nasıl değiştirebiliriz kısmında belki bu e, olaylar bu yaptırımlara neden olmuş olabilir. Bunun bedelini e, bir şekilde siz oturum bekleyenler de ödeyeceksiniz. Bu gerçekten çok e, adaletsiz. E, peki neler değişti? E, genel anlamda bu videoda çok fazla detaya girmeyeceğim. E, gelecek hafta yükleyeceğim videoda bolca detay anlatacağım size. İş üzeri mi geleceksiniz, sambo olarak mı geleceksiniz? Bunları biraz daha detaylı anlatacağım. yirmi Temmuz'da giren bu kanun e, herkesi kapsıyor. Öncesinde şöyle bir şey olurdu Migrationsverket'te. Onlar yeni bir karar aldıklarında atıyorum on altı Temmuz yasa girdi. on altı Temmuz öncesi ve sonrası diye ayrılırdı. Yani on altı Temmuz'dan önce başvuranlar ve sonra başvuranlar diye ayrılırdı. Ama şimdi öyle değil. Şimdi yirmi Temmuz'da yürürlüğe giren bu kanun eğer hala beklediğiniz bir cevap varsa sizi de kapsıyor. Yani öncesi ve sonrası yok, geçişler yok. Direkt bu kanun herkesi kapsıyor.
Ee, gelecek yıl oturuma başvuracaksanız da ya da geçen yıl oturuma, uzatma oturuma başvurup hala cevap bekliyorsanız da sizi e, kapsıyor maalesef. Peki genel tablonun ne durumda? E, aslında buradaki kanunlardaki amaç e, oturuma başvuracak kişinin kendini geçindiriyor olabilmesini istiyor. İşte suça karışmamış olmasını istiyor. Atıyorum bu suça karışmama oranı bugün on beş yaşına indirildi. Sebebi de ne? Ee, İsveç'te görülen bu e, gangler dediğimiz küçük mafya grupları özellikle gençlerde çok fazla görülüyor demiştim ya. O yüzden on beşe indirildi. Eğer on beş yaşında bir çocuğunuz varsa, hani umarım öyle bir şey değildir ama atıyorum bir suça karıştıysa e, çocuğunuz hiçbir şekilde kalıcı oturum alamayacak. Bunun önünü kesmeye hedefliyorlar aslında. Ee, onun dışında eğer siz evlilik ya da sambo üzerine geldiyseniz eskiden tabii sizin kendinizi geçindirmeniz gerekmiyordu. Zaten siz eşiniz e, hani onun aracılığıyla geldiniz, onun referansıyla geldiğiniz için böyle bir yani geçinmenizi gerektiren bir durum yoktu. Ama şimdi diyor ki sen aile birleşimiyle de gelsiniz. Yani aile birleşimi nedir? Eşiniz burada iş bulmuştur. Siz de onunla birlikte gelmişsinizdir. Eşiniz kalıcı oturum alabiliyorken kendi işi olduğu için e, siz üçüncü yılın sonunda kalıcıya başvurunuzda işiniz yoksa siz kalıcı alamıyorsunuz. Kalıcı oturum alamıyorsunuz. Doğal olarak artık herkesin oturumu aileyle birlikte alınabilecek değil, birebir kişiye bakarak. Yani senin eşinin kalıcı oturumu var, evet, çünkü çalışıyor. Sende iş var mı? Hayır, işim yok. İşte atıyorum üç yıldır işsizim. Hayır, alamazsın deyip tekrar uzatma veriyor. Hani sizi göndermiyor, onu da açıklayayım. Hani kendi e, kalıcı oturum alabilmek için gerekli kriterleri doldurana kadar siz kalıcı oturum alamıyorsunuz. Şimdi kalıcı oturumdaki e, kriterlerden biri geç, kendi geçimimizi sağlamak. Kendi geçimimizi nasıl sağlarız? Bir işimizin olması ge- gerekiyor. E, şimdi e, işin olma kısmında ona gelecek video tekrar daha çok detaya ineceğiz. Fakat e, benim gördüğüm üzere bir on sekiz aylık kontraktın olması gerekiyor. Eğer kalıcı işiniz dediğimiz fast e, anställning yoksa.
Bu ne demek oluyor? İsveç Göçmenlik Bürosu e, sizin başvurunuzu incelediği günden e, itibaren aslında geriye dönük sizin bir en az e, on sekiz ay çalışmanızı bekliyor. Bu timanställning dediğimiz saatlik bir işiniz olabilir ya da vikarie olabilir. E, bu durumda sizin başvurunuz ele alındığı günde e, sizin daha öncesinden çalışmaya başladığınızı e, gösteriyor olmanız gerekiyor. Kanıtlıyor olmanız gerekiyor. Tabii burada çalıştığınız saatler falan her şey göz ardında e, bulunacak. Fakat e, çok da açıklayıcı bir bilgi de yok maalesef. Bugün hala duyduğum üzere göçmenlik bürosunda çalışan memurlar arasında da biraz böyle belirsizlikler hakimmiş. Bir karar üzerinde e, belki farklı sonuçlar çıkabiliyormuş farklı memurlara göre. Şu an oradaki durumda hani her şey oturmuş değil maalesef.
Yine de sayfada gördüğüm üzere her başvuru kendi başına incelenmesi gereken, işte kendince e, özelliği olan ya da birebir Undantag, işte ayrıcalıklar ya da ayrıcalığa girmeyen durumlar gibi her dava kendi içinde özel inceleniyor diye de belirtmişler. E, sonrasında tidsbegränsat dediğimiz bu geçici oturum, genelde işte sambo evliliklerde iki yıl demiştim ya, o artık kalktı. Onun yerine üç yıl e, geçici, en az üç yıl geçici oturmanız gerekiyor. Bu demek ki siz ikinci yılın sonunda aldığınız oturuma uzatma diye başvurduğunuzda size kalıcı değil bir uzatma daha verecekler. Belki bir yılda uzatma verecekler ve toplamda üç yıl olacak. üç yılı doldurduğunuzda tekrar bir uzatmaya gideceksiniz. Onun kararına göre artık kriterleri dolduruyorsanız, işiniz varsa, işte kendinizi geçindirebiliyorsanız bir birey olarak direkt belki size kalıcı verecekler. Eğer hala işiniz yoksa ve işsizseniz uzun, uzun bir süredir belki bir, bir iki yıl daha geçici verecekler ki siz bu kriterleri sağlayana kadar. Evet, bu aslında üzücü oldu sambo ve evlilikte gelenler için. İnsanlara bir stres yüklendi ister istemez. Bu kadar zorlu olmasının sebebini de az çok anlayabiliyoruz ama keşke bu tarz şeyler herkesi kapsamasaydı ama yapacak bir şey yok. Benim tavsiyem, eğer eş ve evlilik üzeri geldiyseniz bir an önce İsveççenizi öğrenip yok şu işin busu var, şu işin şusu var demeden direkt bir işe başlamanız, kendinizi garanti altına almanız. Gerçekten hani e, belki bu insanlara biraz motivasyon da verir. E, bir an önce dili öğrenmek, işte entegre olmak adına. Gerçekten insan İsveç'te çalıştığında, kendi ayaklarının üzerinde durduğunda, istediğini aldığında, istediğini sattığında, yani aslında bir şekilde topluma biraz daha ayak uyduruyorsunuz. Biraz daha oraya ait hissediyorsunuz ve bu sizin için iyi bir şey aslında. Bunlar size anlatmak istediğim iki önemli haber başlığıydı. Aslında çok fazla gündem değişiyor, atıyorum. Bugün Başbakan görevinden ayrıldı. Gelecek yıl seçimler olacak. Sağlık sistemi şu an bir kaos halinde, özellikle hemşire açığı çok fazla arttı. İşte ebelerde bir kriz yaşanıyor şu an e, Stockholm'de. kırk altı tane ebe birdenbire e, işinden istifa etti. Çok fazla anlatmak istediğim çok şey var ama bu videoya hepsini sığdırmayacağım. Eğer videomu beğendiyseniz beğenmeyi, kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, hoşça kalın. Hej då, hoşça kalın.